Çocuklar, bugün sizlerle beraber çizgi çalışması yapacağız. Bunun için boyaya, kulak pamuğuna ihtiyacımız var. Ben bu şekilde bir çizelge hazırladım. Bu çizelgeyi annelerinizden isteyebilirsiniz. Evet. Şimdi kulak pamuğuna batırdım. Boyayı batırdım kulak pamuğunu. Evet. Ucuna bir şey gelmiş. Bu şekilde çizgilerin üstüne yaparak kaslarımızı geliştiriyoruz. Evet. Siz tamamlarsınız çocuklar. Daireyi de aynı şekilde yaparak siz daha yavaş yapabilirsiniz. Dairemizi de tamamlıyoruz. Evet. Tekrar burada düz çizgimiz var. Düz çizgimizi de tamamlıyoruz. Evet, burada yine çizgimizi tamamlayalım. Evet çocuklar, bu şekilde evde de çizgi çalışma yapmanızı istiyorum sizden. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.